motor üstünde yaşıyorum. <laughs> ve hani büyük kaza benim işimin bir parçası. Bütün ölümler trajedidir ama hani hepimiz öleceğiz zaten ve işinizi yaparken ölmüş olacaksınız. Finansa sağlık ol, iyi ki geldiniz. Hala gelenler var. İki yanı o yanak kısmı en çok tutunmaya ihtiyacı olan kısmını yağmur. Aman abi. Ulan dedim bak şimdi start finishte gaza geldin. Millete şov yapacağım diye gazladın. Bu yolun sonu birinci viraj. Sola keskin. Nasıl döneceksin? İnanamıyorsun. Viraja bir giriyorsun abi. Böyle dizler yerde. O böyle eriyen dizliğin sesi geliyor. Bir açıp sokağa adımını atsa ben hediye he alacaklar 300 lirayı. Mesela bardak tutamıyor da var mı? Böyleler. Kasıkı çıkarıyor var böyle. Yeni geçiyor. Korkudan abi ben yeni motora başlayacağım. Ne alayım? Ne böyle 1000'lik olmaz ama 600'lük olur diyorlar. Bir de bunu uydurmuş birisi. Bu aslında çok güvenli bir alet. Bunlar güvenli değil. Bunlar ve bu yolları yapanlar. O yüzden biz sorumluluk alacağız. Biz onlardan daha akıllıyız, daha yetenekliyiz, daha cesuruz. Hayatta kalın. Bir ömür boyu motosiklet sürün. Biz onlardan daha akıllıyız, daha yetenekliyiz, daha cesuruz. Hayatta kalın. Bir ömür boyu motosiklet sür.